Evet, merhaba çocuklar. Bugün dersimiz Türkçe. Konumuz noktalama işaretleri. Evet çocuklar, bugün noktalama işaretleri hakkında size kısacık bilgiler vereceğim. Ve noktalama işaretleri nerelerde kullanıyoruz? Bunun hakkında kısacık bir değerlendirme yapacağız. Çocuklar, önce noktalama işaretleri ne demektir? O konu hakkında bir bilgi verelim. Duygu ve düşüncelerimizi daha açık bir şekilde ifade edebilmek için okuma ve yazmayı kolaylaştırmak ve düzenli bir şekilde sokmak için çocuklar noktalama işaretlerini kullanıyoruz. Noktalama işaretleri yazı yazarken çok önemlidir. Bu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor çocuklar. Bunu unutmayalım. Şimdi noktalama işaretleri nelerdir? Çocuklar, birden fazla noktalama işareti var ama biz en çok kullandığımız noktalama işaretlerini bu şekilde sıralandırabiliriz. En çok kullandığımız noktalama işareti nokta, virgül, soru işareti, kesme işareti, ünlem ve kısa çizgi. Şimdi bunları kısa kısa ben size anlatacağım ve sonra değerlendirme yapacağız. Evet çocuklar, şimdi noktadan başlayalım. Nokta nedir? Noktayı nerelerde kullanıyoruz? Çocuklar bakın, elimizde bir tane noktamız var. Nokta nedir? Ne işe yarar? Nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna konulur. Nedir tamamlanmış cümle? Tamamlanmış cümle duygumuzu, düşüncemizi tam anlamıyla ifade edebildiğimiz bir hareketin olduğu cümleler tamamlanmış cümlelerdir çocuklar. Örnek verelim. Uzaktan eğitim yapıyoruz. Cümlemi bitirdim. Ne yapıyoruz çocuklar? Ne yaptığımız kesin olarak belli mi? Açık mı? Evet, belli. Uzaktan eğitim yapıyoruz. Sonuna ne koyacağız? Nokta. Ama bu cümle olmasaydı, mesela şöyle olsaydı. Uzaktan eğitim. Evet, uzaktan eğitim ne? Belli değil, değil mi? Uzaktan eğitim yapıyor muyuz? Uzaktan eğitim izliyor muyuz? Ne yaptığımız belli değilse sonuna nokta koymuyoruz. Nokta koymamız için cümlemizin tamamlanmış, bitmiş olması gerekiyor. Yani bize bir iş, bir oluş, bir hareket bildirmesi gerekiyor çocuklar cümlemizin bitmesi için. Peki noktayı başka nerelerde kullanırız? Çocuklar, matematik dersinden hatırlıyoruz. Sıra bildiren sayıların sonunda nokta kullanıyoruz. Nedir sıra bildiren sayılar? Mesela bu kaç? 1. 1 sayısının yanına nokta koyduğumuzda bunu nasıl okuruz? Birinci. Bakın, birinci sıra, ikinci sıra, iki, ikinci yanına koyduğumuzda sıra bildiririz. Yani matematikte nokta sıra bildirmek için kullanılır. Mesela Ali ikinci sırada oturuyor, Ayşe birinci sırada oturuyor dediğimizde sıra belirtmiş oluruz. Değil mi çocuklar? Evet, bunlar en çok bilinenler. Tamamlanmış cümlenin sonuna konulur ve sıra bildiren sayıların sonlarında kullanılır. Geçelim çocuklar.
Gelelim virgüle. Virgülü nerelerde kullanıyoruz? Evet, virgülümüz burada. Bakalım. Çocuklar, virgülü birbiriyle alakalı, birbiriyle anlamlı, eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Eş görevli kelimeler nelerdir? Örneğimize bakalım. Pazardan, bakın şurada bakalım şöyle. Pazardan elma, virgül, armut, virgül, kiraz aldık. Çocuklar buraya dikkat edelim. Elma, armut ve kiraz kelimeleri nedir? Evet, meyvedir değil mi? Bakın birbiriyle bunun üçü de meyve. Bu üç meyveyi birbirine karıştırmamak için arasına virgül koymamız gerekiyor ki birbirinden ayıralım. Başka bir örnek verelim. Başka bir örnek verelim. Manavdan ya da manav demeyelim, kırtasiyeden yazalım çocuklar. Yazarsak daha iyi anlarız. Şöyle yazalım bakalım. Kırtasiyeden kalem, kalem, silgi, defter aldım. Aralarına hiçbir şey koymadım. Şimdi cümlem bitti. Cümlem bittiği için sonuna ne koymam gerekiyor? Önce noktamı hemen koyuyorum. Noktayı hiç unutmuyorum. Noktalama işaretlerinde dikkat etmemiz gereken iki önemli nokta var. Birincisi, baş harfimiz her zaman büyük. Cümlemiz bitince sonuna nokta. Bu ikisini kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi gelelim virgülü kullanacağımız yere. Virgülü nerede kullanmalıyız çocuklar? Kırtasiyeden bazı kırtasiye malzemeleri almışım. Neymiş bu kırtasiye malzemeleri? Kalem. Evet, kalemden sonra virgül. Silgi, silgiden sonra virgül. Defter, defterden sonra çocuklar virgül koymuyorum. Çünkü defterden sonra başka kırtasiye malzemesi yok. Sadece aldığımı belirtmişim. Kalemle silgi arasına, kalemle silgi arasına ve silgiyle defter arasına virgülümüzü koyuyoruz. Evet, virgülde de en çok dikkat etmemiz gereken konu bu çocuklar. Eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanıyoruz. Gelelim soru işaretimize. Soru işaretimiz. Bakalım soru işaretini nerelerde kullanıyoruz? Evet çocuklar, soru işaretini cümlemize koyabilmemiz için cümlemizin bir soru cümlesi olması gerekiyor. Soru cümlesi, soru işaretimiz burada. Şunları şöyle kenara alalım. Soru cümlesi yani soru anlamı taşıması gerekiyor. Bir cümlenin soru anlamı taşıması için de soruya cevap verebilmemiz gerekiyor. Tekrar ediyorum. Bir cümlenin soru anlamı taşıması için soruya cevap vermemiz gerekiyor. Eğer bizim karşımıza çıkan cümleye biz cevap verebiliyorsak o cümle soru cümlesidir ve sonuna soru işareti konulur. Soru cümlelerine örnek verelim.
Okulunu özledin mi? Düşüneyim bir bakalım cevap verebilecek miyim? Evet, özledim. Hem de çok özledim. Bakın cevap verebiliyorum. Cevap verebiliyorsam sonuna hangi işareti koymalıyım? Soru işareti koymalıyım. Dikkat ettiyseniz çocuklar burada mi ekini yuvarlak içine aldım. Mi eki soru cümlelerinde mi, mı, şuraya yazalım hemen. Bakın şöyle mi, soru işareti, mı, mu, mü, mısın, mısın, misin, musun ve müsün. Bunları da yazalım. Şuraya yazalım. Musun ve müsün kelimeleri kendinden önce gelen kelimeden ayrı yazılır. Örnek verelim. Sevdin mi? Sevdin mi? Ayırdım. Baş harfini büyük yapalım. Evet, sevdin mi? Aldın mı? Aldın mı? Uzağa. Değil mi? Evet. Gördün mü? Bakalım şuraya yazalım. Gördün mü? Uzağa. Değil mi çocuklar? Evet, bu şekilde sona doğru yazıyoruz. Soru işaretinde mi'yi ayrı yazıyoruz. Peki başka bir örnek verelim buradan. Bayrağımız hangi renk? Evet, bir düşünelim bakalım. Cevap verebilecek miyim buna? Evet, verebilirim değil mi? Bayrağımızın rengi kırmızıdır diye cevap verebilirim. O yüzden sonuna soru işareti koyuyoruz. Başka bir tane verelim. Evde zamanım nasıl geçiyor? Bir düşüneyim, cevap verebilecek miyim? Evde zamanım çok eğlenceli geçiyor. Evet, cevap verebildim. O yüzden sonuna soru işareti koyuyoruz. Çocuklar, bizim okuma anlama metinlerinde karşımıza çıkan 5N 1K, 5N 1K sorularımız var. Nedir bunlar? 1K kim? 5 tane ne, ne, nerede, ne zaman, niçin ve nasıl? Bunlarla kurulan cümlelerde de sonuna soru işareti konulur. Evet, soru işaretimiz de tamam. Tahtamızı bir temizleyelim. Sırada çocuklar ünlem cümlemiz var. Evet, bakalım ünleme. Ünlemimiz burada. Evet, bu gördüğümüz şeklimizin ismi ünlem. Çocuklar, ünlem nerelerde kullanılır? Hemen bakalım. Ünlem. Bir cümlede ünlemi kullanabilmemiz için cümlemde korku, heyecan, üzüntü, sevinç, şaşkınlık gibi duygular olması gerekiyor. Çocuklar, bilinen bazı ünlem kelimelerimiz var. Bunlar nelerdir? Vah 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 vah, yaşasın, hey, tüh, eyvah, İmdat! Aa, Evet çocuklar, bunlar ünlem bildiren kelimeler. Şimdi bu ünlem bildiren kelimelerle ilgili cümleler kuralım. Birinci cümlemiz. Eyvah, ödevimi unuttum. Çocuklar, burada ne hissettim? Bir tedirginlik, bir korku hissettim değil mi? Bu bir korku cümlesi, tedirginlik cümlesi olduğu için sonuna ünlem işareti koymalıyım. Ve ünlem kelimesinden sonra da virgül koymalıyım. Bakın burayı da unutmayalım. Bu da önemli. Ünlem kelimesinden sonra virgül, sonuna ünlem. Bir de çocuklar şöyle bir örneğimiz var. Yaşasın. Çünkü bu ünlem kelimesi, ünlem kelimesi olduğu için sonuna ünlem koyabilirim. Yaşasın. Öğretmenimiz bize ders anlatıyor. Burada da hangi duyguyu yaşadık? Sevinç duygusunu yaşadık değil mi? O yüzden ünlem koyduk. Burada karşımıza ünlem iki şekilde çıktı. Bir, cümlenin sonunda ünlem kullanılır. İki, ünlem kelimesinden sonra ünlem kullanılır ve ünlem kelimesinden sonra kullanılan ünlemden sonra cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Buna dikkat edelim. Bu önemli. Gelelim şimdi kısa çizgiye. Bakalım. Evet, kısa çizgimiz de burada. Çocuklar, kısa çizgiyi nerelerde kullanıyoruz? Kısa çizgileri çocuklar satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanıyoruz. Hani defterimize yazı yazdığımızda siz bana diyorsunuz ya, öğretmenim defterim bitti, nereye yazacağım şimdi? Ben de diyorum siz alta geçin ama alta geçerken kelimemizi ayırmamız gerekiyor değil mi? Nasıl ayıracağız? Bakın şu defterimiz, şöyle yazalım. Ö, ret, kısa çizgimi koydum. Men. Bakın ayırdım. Ama doğru heceden ayırmam gerekiyor. Önce en sonda kalan kelimemi heceleyeceğim. Daha sonra uygun olan heceden ayıracağım. Mesela Türkiye kelimesini ayıralım. Türkiye kelimesini önce heceleyelim. Türkiye. Ya tür hecesinden ayıracağım ya Türki hecesinden ayıracağım. Bakalım. Tür. Şöyle kırmızı kalemle ayıralım. Tür. Ayırdım. Ki diğer kalan heceleri alta yazıyorum. Türkiye ya da Türki, Türki, şurayı da silelim, ya da Türkiye şeklinde de ayırabiliriz değil mi çocuklar? Kısa çizgiyi de buralarda kullanıyoruz. Peki başka nerede kullanıyoruz kısa çizgiyi? Kelimeleri hecelerini ayırmak için kullanıyoruz. Mesela kolonya kelimesi heceleyelim. Ko, kısa çizgi, lon, hece, kısa çizgi, ya.
Mesela başka bir örnek. Televizyon. Aralarına kısa çizgi koyuyoruz. Bir de çocuklar matematikte eksi işaretini biliyorsunuz. Eksi işareti yerine kısa çizgi, yani kısa çizgiyi eksi işareti olarak da kullanabiliyoruz. Evet çocuklar, kesme işaretimiz var. Şuradan kesme işaretimizi hemen anlatalım. Çocuklar, kesme işareti çok önemli. Asla ve asla unutmayacağımız bir işaret. Kesme işaretini nerelerde kullanıyoruz? Kesme işaretini özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanıyoruz. Özel isimlere gelen ekler bizim için çok önemli. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Örnek verelim. Emre'nin, Emre'nin. Bakın Emre özel isim. Emre kelimesini nin ekinden ayırmak için ne kullanmalıyım? Kesme işareti kullanmalıyım. Emre'nin saçı, cümlemizi tamamlayalım. Saçı uzamış. Sonuna nokta. Baş harfim büyük. Sonuna nokta ve kesme işareti. Emre'nin çocuklar. Şöyle yukarı koyayım ben işaretimi. Evet. Dikkat edelim. Özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Burada Emre kelimesi özel isimdir ve kesme işaretiyle ayırdık onu. Başka bir örnek verelim. Kedim boncuk. Kedim boncuk un. Bakın boncuk kelimesi tür ismi ve cins, özel isim ve tür isimlerinde bunu anlatmıştık size. Kedi ise tür ismidir ama kediye bir isim koyuyorsak özel isimdir. Boncuk kelimesi özel isim olduğu için özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bu cümleyi hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Kedim boncuk un, tüyü, tüyleri döküldü. Döküldü. Sonuna ne koyuyoruz? Tabii ki noktamızı koyuyoruz. Evet çocuklar, kesme işaretini de buralarda kullanıyoruz. Kesme işaretini en çok, en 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 çok kullandığımız yer özel isme gelen ekleri ayırmak için kullanılıyor. Bunun dışında çocuklar kısaltmaları ayırmada da gene özel ismi kullanabiliriz. Mesela bizim okulumuz TOBB İlkokulu, Türkiye Odalar Borsalar Birliği İlkokulu. Şimdi onunla ilgili bir cümle kuralım. Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Birliğin D diyelim. Birliğin D okuyorum.
Nerede okuyorsun diye bana bir soru sordular. Ben de TOBB'da, evet buraya da yapalım. Çünkü kısaltmaya göre ek gelmelidir. TOBB'da okuyorum. Nerede okuyorum? TOBB'da okuyorum derken kısaltmaya gelen ekleri ayırmak için de çocuklar gördüğünüz kesme işaretini kullanırız. Evet. Şimdi noktalama işaretlerimiz bu kadar. Şimdi bu noktalama işaretleriyle ilgili bir değerlendirme çalışması yapalım. Bakalım anlamış mıyız? Tahtamızı temizleyelim. Evet çocuklar, şöyle alalım. Bakalım. Şimdi bakın, birlikte yapalım bunu. Birinci cümlemiz. Zeynep tiyatroya gitti. Evet, cümlemiz bitti. Cümlem bittiği için sonuna hangi işareti koymalıyım? Hangi noktalama işaretini koymalıyım? Evet, nokta işaretini koymalıyım. İkinci cümlemiz. En çok hangi meyveyi seversin? Dikkat ettiniz mi? Size bir soru sordum. Soru sorduysam sonuna hangi işareti koymalıyım? Tabii ki soru işareti. Ah, harikasınız. Eyvah, yangın var. Eyvah'tan sonra hangi işareti koyacağım? Ünlem. Yangın var dediği için ne koyacağız sonuna? Bakın korku bildirdi değil mi? Korktum, tereddüt ettim, heyecanlandım, yangın var çünkü. Evet, ünlem, virgül ve ünlem. Diğer bir cümlemiz, ders çalışmayı çok severim. Evet, cümlemiz bitti. Normal bir cümle, sonuna nokta. Dedem bize geldi. Normal bir cümle, sonuna nokta. Ahmet'in çantası kayboldu. Ahmet özel isim. Özel isme gelen ekler. Evet, doğru söylediniz. Kesme işaretiyle ayrılır. Cümlem bitti. Sonuna nokta. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Türkiye'nin, evet, özel isme gelen eki kesme işaretiyle ayırdım. Ankara özel isim, gelen eki kesme işareti ayırdım. Cümlem bitti. Sonuna noktamı koydum. İli vali yönetir. Bu arada hayat bilgisi dersimizde tekrar etmiş olduk. İli vali yönetir. Cümlemiz bitti. Sonuna nokta. Ay, elime diken battı. Evet, ne var çocuklar burada? Bir acı var değil mi? Bir acı. O yüzden aydan sonra virgül, battıdan sonra ünlem. Dikkat edin çocuklar. Bakın ünlem kelimesinden sonra eğer büyük harfle başlasaydı ünlemi buraya koyabilirdim, koyardım. Ama ünlemden sonra küçük harfle başladığı için buraya ne koymalıyım? Virgül. Ünlemi nereye koymalıyım? Sonuna. Harflere dikkat edeceğiz. Nerede büyük, nerede küçük dikkat edeceğiz onlara.
Son cümlemiz. En sevdiğim meyveler erik, karpuz, çilek ve muzdur. Evet, bakın burada da en sevdiğim meyveleri sıralamış. Eş görevli sözcükleri, kelimeleri sıralamış. Sıralama olduğu için araya hangi işareti koymalıyız? Evet, virgül koymalıyız. Aferin size. Erik, virgül, karpuz, virgül, çilek ve muzdur. Cümlem bitti. Sonuna ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. Evet çocuklar, buradaki örnekleri videomuzu tekrar durdurup durdurup yeniden inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.